Merhaba, ben operatör doktor Serçin Ordu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün çok değerli bir misafirim var. Eda Yıldırım. Kendisi Eda abla. Benim senelerdir hem dostum, şimdi de klinikten komşum. Kendisi çok uzun senelerdir profesyonel olarak bu işi yaptığı için ben de gebelerimle merak ettiği soruların bazılarını onunla paylaşmak için bugün onu davet ettim. Hoş geldin Eda abla.
Hoş bulduk Serçin'cim. Teşekkür ederim. Doktor Eda Yıldırım, dermatoloji uzmanıyım. on dokuz yıldır aşık olduğum mesleğimi yapmaktayım. Serçin'cimle çok eski hastane, e, komşuluk, klinik, arkadaşlık, dostluk birlikteyiz. Evet, seve seve sorularına cevaplıyorum inşallah.
Eda abla, şimdi en çok gebelerimin sorduğu konulardan biri gebelikte lazer epilasyon yaptırabilir miyiz? Ben tabii ki kendi bilgimle bir miktar bunlara cevap veriyorum ama yine de bir uzman olarak senin de görüşünü almak, burada gebelerimi bilgilendirmek istiyorum.
Estağfurullah. Aslında sen öyle diyorsun ama biz de genelde kadın doğumculara atıyoruz topu.
<laughs>
Çünkü neden? Ee, aslında evet yapılabilir. Bilimsel olarak aksini ispat eden bir e, veri elimizde yok. Ama tabii ki hem gebeliğin hormonal değişikliğine bağlı olarak istenilen sonuç elde edilmeyebilir. Yani kişi yaptırdığı işlemden memnun kalmayabilir. Yine leke oluşumu gebelikte çok yüksek olduğu için lazerle birlikte ciltte lekelenme ihtimali artabilir. E, üç, tabii ki bebiş. Ben hem ağrı açısından özellikle ilerlemiş aylarda hiç tavsiye etmiyorum. Erken dönem ilk üç ay biliyorsun yine tavsiye etmiyorum. Yani bu aslında bir uzman doktor olarak bence e, hamilelik döneminde lazer epilasyon yapılmamalı. Çünkü bir kaybımız yok dokuz ay sonra. Çünkü emzirirken lohusalık döneminde daha rahat yapılabilir. Benim fikrim bu şekilde.
Yine e, bu bazı dökücü kremleri de önermiyoruz, öyle değil mi Eda abla?
Kimyasal, kimyasal ajanlar, evet deriden e, sistemik dolaşıma katılma oranları çok yüksek değil ama katılabiliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bunlar özellikle bazı yapısal hassasiyet durumlarında toksik etki gösterebilir. Biz hamilelik döneminde bebeğin çevresel açıdan veya e, internal açıdan herhangi bir kimyasal maruziyetini hiçbir şekilde istemiyoruz. E, ki e, sağlıklı güzel bebişimiz olsun diye.
Evet, ben de genelde e, aynı bilgileri e, benzer şekilde anlatıyorum. E, belki doğumdan sonraya bırakmak e, biraz daha sağlıklı oluyor. Çünkü bazen lazer epilasyonun aslında yarattığı bir radyasyondan ziyade lazer epilasyon sonrası oluşan ağrı ve gerilmelerde bazen doğumla ilgili olan ya da gebelikle ilgili olan yalancı doğum sancılarıyla karışabildiği için aslında önermiyorum.
Evet.
O yüzden biraz daha sakin, biraz daha keyifli geçirilecek, böyle hani çok ekstrem e, müdahalelerin olmadığı bir özel yolculuk olarak tanımlıyorum ben gebeliği. Teşekkür ederim Eda abla.
Ben teşekkür ederim.